Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yağışlı pazar günü. Herkese hayırlı pazarlar dilerim. Bu yüzden bu canlı yayınımı arabanın içerisinde gerçekleştiriyorum. Normalde doğada yapmayı severim. Sizler de bilirsiniz. Borsamız endeksimizde de her ne kadar satışlar olsa da önümüzdeki süreç içerisinde yükselişler bekliyorum. Bakın çok güzel hisseler var. Örnek vereceğim. Bakın videolarıma da bakabilirsiniz. Ben 27-28 Temmuz'da, yani o tarihli videomda Temmuz'un 27-28'inde QNG finansal kiralamayı sizlere yeni bir hisse tanıtacağım dedim. QNB finansal kiralamayı 130'lardan vermiştim. Lot hacmi çok az, çok güzel gidecek hisse, size hiç duymadığınız hisseyi tanıtıyorum demiştim. Bakabilirsiniz. 27-28 Temmuz'lu canlı yayınıma da bakabilirsiniz. 130'lardan verdiğim hisse 3 ay içerisinde şu an 1070'te. Bakın ne yapmış? 9-10 katı yapmış. 3 ay içerisinde QNB finansal kiralama 9, neredeyse 10 katı yapmış. Yani 9 katı yapmış. Ve daha da gider. 5000'lere kadar da yolu var. QNB finansal kiralamanın 5000'lere kadar da yolu var. Yani binde 500 kar getirme oranı 130'lardan verdiğim QNB finansal kiralama 3 ayda 1000 oldu. Yani 9 katı yaptı. 5000'lere kadar da yolu var. Kesinlikle tabii ki kanalımızda al-sat tavsiyesi vermiyoruz. Daha önce verdiğimiz ve sürekli ara ara da söylediğimiz QNS finansal kiralama bakın şu an 130'lardan 1000'lere kadar yükseldi. 5000'lere kadar da yol var. Daha birçok hisseler var vereceğimiz, verdiğimiz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Bakın açıklamalar kısmına her zaman WhatsApp numaramı veriyorum. Bedelsize gidecek birçok hisseler takip ediyoruz. Endeksimiz tabii ki 8500 öncesi satışlar geleceğini her zaman onlar da söylemiştik, öngörmüştük. Hani hocam söylediğiniz söylemediğiniz gibi soracaklar olursa biz 2 ay önce 3 ay önce de 8500'den sonra 8500'lerin ilk hedef olduğunu, 8500'den sonra da ara satışların gelebileceğini, ilk hedefin 8500'ler olduğunu her zaman söylemiştik. Hala söylüyoruz. Şimdi diyoruz ki 8500'leri kırdı mıydı inşallah 9000'leri 10.000'leri göreceğiz arkadaşlar. Bu yüzden bizlere güvenebilirsiniz. Aleyküm selam. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Dışarıda yağmur var. Spor yapacaktık. Dışarıda yağmur var. Bu yüzden de arazi aracımızın içerisinde Toros aracımız, Renault 12 Toros aracımızın içerisinde canlı yayın yapıyoruz. Yoksa bugün araziye gidecektim. Hem ekim dikimler var hem de spor yapıp canlı yayın yapacaktık. Ama yağış var dışarıda. Ekim ayı yağışları var. Bereket, yağmur berekettir inşallah arkadaşlar. Borsada da bereketi göreceğiz. Güzel hisseleri beklemeye devam. Elinizdeki hisseleri kesinlikle bu dönemde satmayın. Bakın. Panik yapıp da şöyle uçacak böyle uçacak deyip uçmadı hisse diyerekten satmayın. Gidecek hisseler hala gidecek. Bakın ne diyorum ben. Bu canlı yayınımda hangi hisseyi örnek verdik? Temmuz ayında, Temmuz sonunda sizlere yeni bir hisse tanıtacağım dedim. Belki birçoğunuzun bilmediği hisse QNG finansal kiralamayı 130'lardan takip amaçlı vermiş idik. Şu an 3 ay sonra 1000 TL'lerde. Bakabilirsiniz, o canlı yayınıma bakabilirsiniz. 5000 TL'lere kadar da yolu var. %500 kadar kar getirmiş olacak. 9 katı kar getirdi. Zaten de gidecek hisseler. Enerji hisseleri sürekli satışta demiş. Enerji hisseleri yükselecek. Şimdi zaten endeks satışta oldu muydu birçok hisseleri satışta olur. Ama bunlar demek değildir ki bu sürekli devam edecek veyahut da bu düşüşler aşağılara gidecek diye bir düşüşler aşağılara gidecek diye bir kaide yok. Buralardan toplayabilirsiniz. Satmadığınız müddetçe zararda değilsiniz. Maliyet düşürebilirsiniz. İmkanınız varsa maliyet düşürebilirsiniz. Nakidiniz varsa güzel hisseler alabilirsiniz. Burva 100 olacaktı demiş. Burva 100 olacak. Diğer hisse zaten yeterince yerinde saydı artık. Bir yükseliş başladı mıydı? 8500'leri kırdı mıydı? Burva da yerinde durmaz. Mercan da yerinde durmaz. Bu yüzden biz Burva'yı Raşit Efendi, biz Burva'yı orta vadede verdik. Yani 4-5 ay, 4 ay kışa doğru güz ayları diye söyledik. Daha güz ayları bitmedi. Aralık ayına kadar güz ayları var dedik. Burva'yı söylerken de o zaman söyledik. Linki de orta vade söyledik. Burva'yı da orta vade söyledik. O videolarımı açıp bakabilirsin. Hiçbir zaman biz Burva'yı bir aylık veya 2 aylık demedik. Orta vade dedik. Güz ayların sonuna kadar dedik. Bütün videolarımızı açıp izleyebilirsin. Hiçbir zaman biz Durdo'ya bir aylık, haftalık veyahut da aylık demedik. Her zaman orta vade dedik. Her zaman güz aylarının sonuna kadar, Aralık ayına kadar dedik. Bunları öteki canlı yayınlarımda açıp izleyebilirsin. Yani söylediklerimizin, bütün söylediğimiz hisselerin arkasındayız. Giden birçok hisselerimiz var. Biz sadece bugün küne ve finansal kiralamayı örnek verdik ama birçok hisselerde de Hareketlilikler olacak. Yani şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Ara satışların olacağını söyledik. Bu, borsa sürekli yükselen faiz gibidir. O zaman her gün, her hafta, her ay yükselmiş olsa bu zaman faizden verin yani. O zaman kimse hiçbir yatırım yapmaz. Herkes borsaya yatırır. Borsa sürekli yükselir. Borsa öyle değildir. Adı üstünde borsadır. Satışlar olur. Bu silkelemeler olur. Mühim olan bu dönemlerde alabilmek, bu dönemlerde bekleyebilmek. Bakın biz söylediğimizde 5400'lerde falan 6200'lere çıkacak dediğimizde seçim öncesi herkes sattı, borsa bitti, borsa çöktü, kalan çıkmaz, artık çıkmaz dedi. Ne yaptı? 8000 liraya çıktı, iki katına çıktı. O zaman alanlar ne yaptı? Kar yaptı. Bak, zarara gitmiş hisseler olsaydı kimse 13.000 kişi durmazdı. Malları saklamayın. Seçim öncesi toplayın dedik. İndi bu Muharrem İnce olayından sonra indi çıktı. Birçok kişi döndü, sattı derken 8 binlere kadar yükseldi. Bakın şimdi diyoruz ki 10 binleri görecek, 11 binleri görecek. Şimdi aynı seçim öncesi gibi satışlar olur, ara satışlar olur. Savaş da olsa, panik de olsa satışlar olur. Ama 11 binleri gördüğü zaman pişman olursunuz. Bu yüzden kesinlikle elinizdeki malları satmayın, kaptırmayın. Beklemesini bilin. Borsa faiz gibi, mevduat gibi sürekli yüksek likiditenize bağlı, likiditenize bağlı olarak bekleyebilirsiniz. Beklemesi olmayanlar, acil olanlar da yapacak bir şey yok diyelim. Zaten biz hisseleri verirken vadesine göre veriyoruz. Hiçbir zaman canlı yayınımda günlük, haftalık hisseler vermiyorum. Orta vade hisseler veriyorum. Çünkü bu canlı yayın. Kimlerin bizi izlediğini bilmiyoruz. Nakide ihtiyacı olanlar olur, az zamanı olanlar olur. Bu yüzden kısa veremiyoruz. Çünkü adamın kısa bir vadesi olur. Bizim canlı yayınımızdaki hissemizi alır, bekleme durumuna düşer, bozdurmak durumuna düşer. Bu yüzden biz orta vade veriyoruz. Kısa vade hisseler, orta vade, haftalık, günlük hisseler ise WhatsApp grubumuzda üyelerimize, VIP grubumuzda özel üyelerimize veriyoruz VIP hisselerimizi. Burada zaten ben soruyorum alırken kısa vade, uzun vade mi diye. Yani kimseyi mağdur etmemek için. Bu yüzden sizler de WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Hani kısa vade isteyenler, elindeki hisselerin ne durumda olduğunu öğrenmek isteyenler. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Bakın ben bütün canlı yayınlarımda zaten WhatsApp grubumu veriyorum. Neden? Çünkü hani elinizdeki hisselere bakalım. Kısa vade nakite geçmek isteyenler, likiditesi dar olanlar sıkışmasın diye WhatsApp grubumuzda kısa vadeli hisseler, elinizdeki hisseleri analiz ediyoruz. Kimseyi mağdur etmemek için. Ama canlı yayınlarımızda kesinlikle ve kesinlikle kısa vade hisseler söylemiyoruz. Çünkü bizleri kimin izlediğini tahmin edemiyoruz. Orta vade veriyoruz. Burvay'ı da orta vade verdik. Durdo'yu SPK onayına kadar verdik. SPK onayı bir ay olur, yarın olur, 2 hafta olur.
Durdo'da da inşallah salı günü temettüsü var. Temettüsünü aldıktan sonra da hareketlilikler olacak. SPK onayını da bekliyoruz. SPK onayından sonra da inşallah hareketlilikler olacak. Yani kazanacağız. Beklemesini bilmek gerek. Çoğu hisselere de beklemesini bilmek. Remzi Eren, hocam Durdo'yu satma değil ben bölünmeye katılıp uzun vade katılabilir diyorum. Siz ne dersiniz demiş. Tabii ki. Çünkü lotlarımız 3'e katlanacak. %185 ne demek? 10 lotunuz varsa bu 28 lot olacak. Yani bölündü mü de 20'lere falan düşmüş olsa yani güzel temettüsü olan bir hisse. Durdo orta vadeden ziyade yıllık da beklenebilir. Çünkü 50'den aşağıda geldi yok bakın. Şu an 50'lerde almış olsanız ilerleyen dönemde hem temettülerini alırsınız Ekim, Kasım, Aralık ayları. Hem SPK'nın onayıyla birlikte yükselişlerine karlarına katılabilirsiniz. Hem elinizdekiler lotu 3'e katlayıp ilerleyen dönemler içinde bekleyebilirsiniz. Muta selamlar, aleyküm selam. Muta selamlar olsun inşallah. Hacı Yatmaz, Conse ne olur demiş. Enerji hisselerinde hareketlilik olmadı. Tek Conse'de değil. Enerji hisselerinde daha tam bir hareketlilik olmadı. Bu yüzden enerji hisselerine biraz takılmayın. Yükselişler olacak. Burhan Kılıç kardeşim teşekkürler. Hayırlı pazarlar herkese. Beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an inşallah tişörtümüz de biliyorsunuz YouTube kanalımızın tişörtü arkadaşlar. Soranlar var. Bunlar özel basıldığı için her yerde yok. Soranlar var hocam nereden alınıyor diye. Bunlar bizim kendi YouTube tişörtlerimiz. Beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın boş fren de aynı yükselişlerde hala devam ediyor. 20 bin lira kadar da yolu var boş frenin. Şu an 60 kişi canlı yayınımızda, 70 kişi. Bir beğenilere bir bassınlar. Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımızı tavsiye etmeyi, önerilerde bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün dışarıda yağmur var. Arazi aracımızın içerisinde. Bugün arazide bir güzel bir yürüyüş, bir canlı yayın, bir gezim yapacaktık. Ama yağış olduğu için arabamızın içerisinde.
<clears throat> Canlı yayınlarımız genelde 10 dakika arası yapıyoruz arkadaşlar. Bazen sohbetlerimiz yoğun olursa uzun yapabiliyoruz ama gün içerisi, hafta içi, hafta sonu fark etmeksizin her gün canlı yayınlar yapmaya, borsamızı, endeksimizi birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Yükselişle bakın şu an satışlar ne demiştik? 8500'ler ilk hedefimiz. Ondan sonraki hedeflerimizi ben sizlere söyleyeceğim demiştim. Daha ondan sonraki hedeflerimizi söylüyoruz ama net bir hedef belirlemiyoruz. Çünkü bu satışların bitmesi lazım. 9000 10.000'leri göreceğiz. Güzel hisselerde bulunacağız. Hep birlikte canlı yayınlarımızda, WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubum hafta içi sabah hisseler veriyor. Açıklamalar kısmında da mevcut. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. İnşallah beğenilere basmayı da unutmayın. Herkese hayırlı pazarlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.